Saygıdeğer canlar, gönül dostlarımız, Aralık 2021 İstanbul Yenikapı'dayız. Bugün bu mekanda Tunceliler buluşması var. Dersimler, Dersim'e gönül verenler, yine İstanbul'da yaşam bulan il, ilçe, köy dernek temsilcilerimiz, Tunceli. Sevgili Ali Başkanım, sizler Anadolu Yakası Dersimler Derneği Başkanı olarak bugün buradasınız. Tabii ki aynı zamanda da bu Tunceliler buluşmasında ev sahibisiniz. Kimler var, kimler yok, neler yapacağız, neler yapılıyor, bir duygularınızı alalım.
Çok teşekkür ediyorum değerli hocam. Uzun zamandır tasarladığımız ama gerçekleştirme noktasında sorun yaşadığımız, zaman zaman denk düşmeyen bir süreci yaşıyoruz. İstanbul'da epeyce Dersimli var, Dersimli dostu var, Dersimlilerin dostları var. Bütün bunları buluşturmak noktasında bir çaba sarf ettik. Dilerim ve umuyorum bu dileğimiz, bu arzumuz gerçekleşir. Tabii Dersimlerin burada buluşmasını önemsiyoruz. Dersim başlı başına politik bir şehir. Her anlayışın temsil edildiği önemli bir şehir, önemli bir kent. Dersimlerin burada birbirlerini görmeleri yetmiyor. Birbirlerine dayanışma içinde olmaları. Önümüzdeki süreçle ilgili özellikle mevcut siyasal iktidar tarafından coğrafyamıza yapılan saldırılara karşı bir örgütlüğe ihtiyaç olması sebebiyle de ben bu buluşmayı önemsiyorum. Dersim'in çok önemli kültürel bir yapısı var. Bu kültürel yapıyı genelde anlatacak bir mecra bulamadık. Bugün ve bundan sonraki süreçlerde belki bugün ilkini yapacağız. İlkinde ufak tefek hatalarımız olacak, belki eksiklerimiz olacak. Hem bunları görme fırsatımız olacak, hem de bundan sonraki süreçte süreklilik arz eden bu buluşmaları daha artarak devam ettirmeyi düşünüyoruz. Bu bir milat olsun. O parçalı
Galiba İstanbul'da ilk bir Evet, Tunceliler adına yapılan bir buluşma etkinliği.
ilkini yapacağız. Evet. Evet, evet. Bu ilk. Dilerim ve umuyorum bu vesileyle bu parçalı görüntüyü ortadan kaldırır ve bundan sonraki süreçte bir bütün olarak omuz omuza bir arada durma cesareti gösterir, bütünlüğü gösterir. Bir kentin bütünlük olarak her birimize ihtiyacı var. Dilerim ve bundan sonra bu gerçekleşir.
Biz de teşekkür ediyoruz ev sahipliğiniz için ve yine topraklarımız, inancımız, kültürümüz adına verdiğiniz mücadele için.
Ben teşekkür ediyorum değerli hocam.
Her şey Dersim için.
Bak, tu vesvar ve bura, mahapracım. Vesvar ve.
Onu alamam sandalyeyi. Mustafa Bey bizi güzel çek. Bizim börekler. Bizim evet.
Evet canlar, kolay gelsin diyelim. Emeğiniz değer bulsun.
Evet.
Ya arkadaşlar, biraz şu kuru küçükten biraz verin şu arkadaşa.
Sevgili Can, kolay gelsin.
Bu çalışacak.
Teşekkür ederiz.
Burada bakalım söz hakkını kim kullanacak?
Saat 2'de bu arada yine
Alo. Bence. Hani bittik biraz. Ben kıstım altını. Aç da kaynar, o çok uzun sürer. Çok kaynar.
Sevgili Can, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Şu an neyi gösteriyorsun, bu nedir?
Tereyağı, bizim yöresel yemeğimiz olan zerfet yapacağız. Zerfetin üzerine dökeceğiz. O yüzden yağımız
Yani bu mekanda sıcak sıcak yağ erittiniz.
Evet, evet.
Hem de Dersim diyarından gelen değil mi?
Tabii ki.
Öyle mi?
Diyarından geldi.
Ne güzel. Bakalım bunun...
En son sunum aşamasında üstüne dökeceğiz.
Bir de oraya geçelim bakalım.
Alalım.
Hem sırrımızı. Evet sevgili Can, kolay gelsin. Elindeki bizim yöresel yemeğimizin adı ne?
Bu bizim yoğurtlu zırfetimiz. Birazdan yoğurdumuzu dökeceğiz buna, ayranımızı. Bu da kavurmalı zırfetimiz.
Bu yoğurtla beraber tabii tereyağını da ekliyoruz değil mi?
Tereyağı, tabii Tabii ki.
Evet.
En son tereyağı. Bunu da sadece tereyağı dökeceğiz.
Bu ne? Bu ne?
Bu bizim sade olan. Bunun üstüne yoğurtlu sarımsak dökeceğiz.
Evet.
En üst sonunda da işte tereyağı dökeceğiz.
Yine bu da zerefet.
Evet.
Bu da?
Bu da kavurmalı olan.
O da etli kavurmalı olan. Bakalım hele şunu bir aç bakalım, galiba bunu dökeceğiz değil mi?
Evet.
Bu ayranımız.
Hazırlamışız.
Evet.
Bunda da galiba sarımsak var. Kokusunu aldık güzel güzel.
Evet, Ilık ayranımız. Sarımsaklı.
Umarım Munzur Dağları'nın sarımsağıdır. Evet, değil mi?
Evet, tabii ki.
Evet, tabii. Şu an buradaki bütün ürünler yöresel değil mi?
her şey Doğal, evet.
Biz sizi tanıyalım güzel kardeş.
Ve adım Saniye. Anadolu Yakası Dersimler Derneği yönetimindeyim. İşte bugün tanıtım günleri için geldik. Dostlarımıza yöresel sunumlar yapmak adına umarım beğeniliriz.
Lokma paylaşacağız değil mi?
Tabii ki paylaşmak güzel.
Sizi de bir tanıyalım güzel Can.
Benim adım da Sinem Turan Çağdaş. Ben de Anadolu Yakası Dersimler Derneği'nde başkan yardımcısıyım. Bugün işte yöresel yemeklerimizin burada hem tadımını yapacağız, onları göstereceğiz. Hem buradaki Dersimli dostlarla bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Bir kadın can olarak ne güzel böyle derneklerimizde yer alıyorsunuz, hizmet üretiyorsunuz.
Öyle olması gerekiyor. Öyle olmak gerekiyor.
Peki bir Dersimli can kadınımız olarak beklentin nedir? Özellikle kadınlarımıza bir mesajınız var mı? Şöyle biraz arkadaşın yanına geçseniz.
Kadınlarımız ne yapsınlar? Geri planda kalmasınlar. Her zaman ön planda olsunlar. Özgüvenli olsunlar. Evlerine kapanmasınlar. Bu gibi etkinliklerde yer alsınlar. Söz sahibi olsunlar.
Gençlerimizi buraya taşısınlar değil mi?
Tabii ki, tabii ki. Anneler çocuklarını taşısınlar, kültürümüzü onlara da tanıtsınlar. Onlar da kültürümüzü tanısın.
Bizde bir söz vardır. Halka hizmet, hakka hizmettir. Ceddim desin hizmetinizi kabul eylesin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evinize sağlık, sıhhat, mutluluk, evlatlarınızı da başarı getirsin diyelim. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. İyi ki bizimlesiniz. Biliyorsunuz felsefemizde kadın eli değmeyen hiçbir şey yaşam bulamaz. Bu da ne yazık ki kısa süreli oldu diyoruz. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun, var olun.
Az sonra tadacağız.
Tabii ki. O zaman Tekrar görüşürüz.
ve teşekkür edeceğiz. Sağ olun. Evet, canlar bereketli olsun.
Hak racı biraz ma xerami.
Önce bu standta kimler var, bu hazırlığı kimler yaptı, bir duygularınızı alayım.
Bu standta İstanbul Anadolu Yakası Dersimler Derneği ile Mazgirt Derneğimizin, ilçemizin ortaklaşa yaptığı Yöresel tatlarımız.
yöresel tatlarımız.
Evet. O zaman tanıyalım biraz. Senin dilinden alalım.
Na zarfet ama. Zarfet ya. Ayran, yağ,
Do.
Rona manga bore esto.
Bıra, nuki pesere o herhalde.
Nuk pesere ma o.
Nuki pesere o. Nuki herhalde.
Like anca zarfet ya.
Ama herhalde Gosra. Değil mi? Gosra burası.
Ya zerfete serbin ya. Buna dökülmemiş.
Şimdi bir de abla.
Bırak.
Abla.
Ne zerfeti
O kaşığı sen bana ver onu.
Ceviz ve soğanla yapılmış.
Bu köfte ceviz ve soğandan yapılmıştır. Bu da yöremizin yöresel yemeğidir. Yiyenlere afiyet olsun. Helal hoş olsun.
Sizin de elinize sağlık diyelim. Bravo. İsmail West var mı? Hak razı olsun.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Kabul eder.
Hak razı olsun. Hak razı olsun. Hak razı olsun.
Dök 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 yağ bol dök.
Tamam.
Tamam.
Bir dakika. Bunu yağı saygı az.
Buna yağ ekleyin.
Şöyle bir müsaade istiyorsanız abi.
Tahta kaşıkla verin.
Tamam. Biri geç, bir dakika gel buraya.
Evet sevgili gönül kardeş, bu ne?
Bekle şimdi değil.
Bu bizde zarifet diye geçiyor. Yağsız, yani düz olan, sarımsaklı yoğurtlu ayranlı olan. Babiko diye geçiyor.
Bunun farkı nedir? Bu da zarafet.
Farkı, evet, bu şöyle yani zarifet olarak ceviz ve soğan vardır bunda. Yoğurması sonradan ceviz ve yağla beraber yoğurup fırına veriyoruz.
Yine sos koyuyor muyuz yani yağ?
Evet, yağ var bunda. Zeytin şey yok, yoğurt yok.
Yoğurt yok, yalnızca yağ.
Evet. Bir de kavurmamız var.
Çok çok kişi
Tamam, geri çıkın.
Getirin, diğerlerini getirin arkadaşlar.
Gel, fırına koyduk başkanım.
Cesaret.
Bir tane daha oraya koyun abi. Bir tane daha.
<laughs>
Canlarını bir tane de oraya alın.
Bir tane daha getir.
Peki kim? Dede lokmasını kim verecek? Duasını kim verecek?
Dede var, dede var. Dede burada, dedemiz var.
Tamam da gelsin mi? Başka var mı?
Hüseyin abi başla tamam.
Başkanlar gelsin ya şimdi.
Ha, gel abi, bekleyek o zaman. Evet sevgili izleyiciler, şu anda Eren Yıldırım dedem de geldi. Gene bunu kadın arkadaşlarımız hazırlamış gördüğüm gibi. Hep yanındalar. Ellerine, yüreklerine sağlık. Ama bunlar bizim geleneklerimizde, göreneklerimizde rızasız yenmez. Bu rızada lokması, duası olması gerekiyor lokmanın. Sevgili Eren Yıldırım dedeme sözü hemen bırakıyorum.
Eyvallah. Bedir'den Kerbela'ya, Kerbela'dan Dersim'e, Dersim'den günümüze kadar hak, hukuk, adalet ve insanlık uğruna serini meydana koyan cümle geçmişlerimizi yad etmek için sağ ellerimizi gönül Kabe'mize, kalbimizin üzerine koyalım. Bismillah, Allah Allah, Allah Allah. Soframız hak sofrası, lokmamız rıza lokmasıdır. Erenler lokması ola, pirler lokması ola. Dolu geldi, dolu gider. Arta eksilmeye, daşa dökülmeye. Yiyenlere nur ola, yedirenlere de delil ola. Bir lokma bin bir kazaya kalkan ola, belaya bekçi ola. Hastalara şifa ola, dertlere deva ola. Kazanıp getireni, pişirip yedireni, hak saklaya, Hızır bekleye. Lokmalarınız İmam Hüseyin-i Deşti Kerbela'nın defterine kaydola. Lokmalarımız Anadolu'yu irşad eden Avuçan'ın, Derviş Cemal'in, Üryan Hızır'ın, Baba Mansur'un, Munzur'un, Kureyş Baba'nın ve nice ismini sayamadığımız ocaklarımızın da defterine kaydola. Bozatlı Hızır da her dem yoldaşımız ola. Gerçeğe hü mümine aşk ile ya Allah, ya Muhammed, ya Ali. Eyvallah. Hak kabul eylesin.
Evet,
Eyvallah.
Yağları getirsinler. Yağları ve yoğurtları getirsinler. Ya zarafet bu. Evet, bu nedir bir anlat bakayım.
Yöremizin zarifeti.
Evet. Ne var içinde? Neler var?
Bunun içinde kimileri yağ koyuyor, kimileri yoğurt koyuyor, süt koyuyor. Yani yöresine göre değişiyor. Sonra da fırına atıyoruz.
Tanıtım yapıyoruz.
Çıkarttığımız zaman üstündeki Ufak ufak güzel doğruyoruz.
Şir şir.
Sonra içine üstüne sarımsaklı ayran yapıyoruz.
Üstüne kokuyor sarımsak şu anda.
Sonra da üstüne de tereyağımızı döküyoruz.
Mustafa, hadi bir tane fotoğraf çek.
Şöyle bir
Komple alan, böyle yan alan.
Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi ablam anlattı. Sarımsaklı yoğurtlu ayranı öyle diyor yani. Değil mi?
Ya sana kasabacı mı? Şimdi 5 kadar bekleyelim mi?
Başkan, hazır mı? Televizyon gelsin.
Gelsin. Anlat.
Bu bizim Dersim'e ait olan tiraşor diye geçiyor açıkçası ismi. Yufkadan oluyor. Yufkalar yani dürüm olarak sarılıyor açıkçası, öyle diyeyim, öyle anlatayım ben. Daha sonra sarımsaklı yoğurt dökülüyor üzerine.
Şiru sos.
Evet.
Yeter mi? Bir dakika.
Biraz daha Sireşor diye geçiyor.
Yeter bence. Kemal abi. Şu kenarı, bak şu en kenarı var ya, gönülün elinin olduğu yer. Bak gönülün parmağı var ya. Şuraya. Ha.
Tamam, yeterli.
Yufkadan olan bir şey. Bu da sarımsaklı ve yoğurtludur aynı.
Evet, elinize sağlık. Teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun hepinize şimdiden.
Ne mutlu size. Dersimizin mutfağını buraya taşımışsınız.
Evet, evet.
Sağ olun, var olun.
Sizin ellerinize emeğinize sağlık.
Eziki
Teşekkür ediyorum.
Bra. ZTV kavul körü tutuka sekanal. Sima lokma hazır kerdo.
Naska lokma biraz deme. Yardım keme. Gağano esmer. Serra gağane naska hometa xora piya.
Abla buna
Teorte de keme vela lokmuno xo. Piyerine piyare hometa mare helal xos var.
Matu vesvar ve bra.
Başka kaşık var mı?
Hak razı olsun bana.
Kaşık başka var mı?
Kaşıklar verin bana.
Şunu alayım bir.
Tamam, bir tane veriyorum. Gerçi başka yok.
Hayır abla oraya git.
Ama şunu da şey dök.
Bunu anlatır mısın abla?
Ben geleyim
Gel bakalım gel. Gel anlat. Sen anlat işte.
Gömbe, gömbe.
Bu yağlı
Kömbe diye geçer.
Evet.
Yani un, tuzla yapılan bir şeydir. Sütle yapan da var ayrı herkes.
Doğan abi yağ sen
Farklı farklıdır. Birisi biz normalde tereyağla unla yoğuruyoruz. Tuzumuza
Bir dakika.
Eskiden közle pişiyor.
Ben getireyim ya.
Tabii o kadarını bilemeyeceğiz.
Yavaş yavaş.
Evet, közde daha önce.
Yavaş yavaş.
Sac altına konulmuş o dönemlerde. Şimdi öyle değil. Şimdi normalde tereyağı.
Yağı getir yağı.
Bu yine benim yapmış olduğum da.
Tam senin yaptığın olabilir.
Bu soğanlı ve cevizli. Zervet diye geçiyor.
Evet.
Tereyağla yapılan bir şeydir üstüne sonra da sarımsaklı yoğurt döküyoruz. Evet.
Peki.
Şunu da dökebilir miyim?
Yiyenlere afiyet olsun.
Yiyenlere afiyet olsun buradaki.
Evet, yiyenlere helal hoş olsun. Daha iyi olur.
Ha, helal hoş olsun.
Geliyor, o da orada.
Yok yok. Nerede?
Tereyağı. Getirmemiş.
Şey yok ya.
Fırında fırında. Geliyor fırında.
Tamam yeter ablacığım sen.
Ona yağ geldi.
Tek tek. Tek iyidir.
Şuna dökmüyoruz değil mi?
Sağ olasın. Kusura bakma ya. Bulamadık ama.
Ya bak ben
Sen de alayım. Sen de çek, sen de resmi çek.
Mustafa Bey bu da şir. Bize özgü, Dersim'e özgü olan.
Soracak şimdi.
Buralardayım, görüşürüz.
Ben konuk ettim. Ozat temsil ederim. Ozat'ın yeri nerede olur?
Başkan. Şöyle alalım abi. Keyfi yok sanki.
Hocam iyi gördüm sizi.
Sağ olasın, teşekkür ettim. Alacağım şöyle bir müsaade et. Bize uymuyor.
Size ne zaman? Dün sen bize röportaj yaptın, onu bize gönderecek misin?
Atacağım ben. Hı hı, tamam.
Papara mı bu bildiğimiz kadarıyla? Bu nesi? Yağ mı?
Bu da yağ. En son sonra sarımsaklı yoğurt yaparız üstüne dökeriz.
Tunceli.
En son yağın üstüne döktükten sonra servisini yaparız.
Tunceli'ye has olan ne?
Tunceli'ye has işte zarifet
O ne zamanlar yapılır?
Her gün yapılmaz. Hayır. Belli dönemlerde, özel günlerde yapılır.
Tamam.
Misafirlerimiz, konuklarımız geldiği zaman, şenliklerimiz olduğu zaman.
Bu yanıp sönüyor, değiştirmen gerekiyorsa değiştir. Tamam, ben bilgisini alayım, bileyim hani ne çektiniz diye.
Kamera alıyorlar. Geniş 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 geniş.
Şu oynayan erkek ama değil mi? Kadın erkek değil. Hocam, bu oyunların anlamını
Merhaba.
O merhabalar Kirvem, hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin?
İyisin, sen iyisin, ne var ne yok?
İyi, çok şükür.
Kolay gelsin.
Ne var ne yok?
Sağ ol, teşekkür ettim. Sen iyisin.
İyi, çok şükür.
Hadi.
Hadi. Hadi.